Selam millet, yeni bir Skyrim'in bölümüne hoş geldiniz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir merdiven varmış. Önce bu merdivene çıkarak şöyle bir yukarıdan bir bakalım ve bölümü uzatmak için biraz oyalanalım. Yok canım, şaka yaptım, şaka şaka. Hemen görevimize devam ediyoruz. Şaka yaptım, şaka şaka. Konuş lan. Konuşmuyorsun. Nereye gidiyoruz? Ha, buradan yukarı çıkıyormuşuz bak. Buradan onun üzerine mi atlayacağız?
Davon werden wir noch unseren Enkel. Nicht zu glauben, es hat funktioniert.
Tuzağı aç diye emir veriyorum.
Seid ihr euch auch sicher? Ihr wollt den Drachen befreien? Nach all dem Ärger, den wir hatten, ihn dort einzuschließen?
Emin misin? Evet, eminim.
Euer Begräbnis. Jemand anderes wird euch helfen müssen, ihn da wieder reinzuschaffen. Macht euch zum Öffnen der Falle bereit.
Tuzağı açılmasına diyor hazır ol.
Das scheint mir eine sehr schlechte Idee zu sein.
Weiter, Soldat. Das gehört alles zum Plan des Drachenbluts.
Evet. Aç lan tuzağı.
Fast nu, Sinidain Ruti ast war.
Evet. Quest'i tamamladık. O da Win'le konuş diyor. Kafanı nereye sokuyorsun lan? Kaçma bak, döverim bak. Ha, şöyle.
Saran Ut. Ich warte auf euren Befehl, wie versprochen.
Saran ut. Selamun aleyküm.
Seid ihr bereit, die Welt zu sehen, wie es nur ein Dova kann?
Bir dovanın gibi dünyayı görmeye hazır mısınız? Evet, hazırım.
Sok Brit Ut. Ich warne euch, sobald ihr durch die Himmel von Kaisal geflogen seid, wird euer Neid auf die Doof nur stärker werden. Amativ, Mu Bo Kotin Stinselok.
Uçuyorum. Ben dünyanın kralıyım. Ben niye bakamıyorum? Nereye geldim ben?
Weiter kann ich euch nicht bringen. Griff Wot Akrin. Ich werde nach eurer Rückkehr Ausschau halten oder nach der Alduins.
Artık devam gidemem diyor. Ana benim kompanyonlar da gitti. Benim kızlar gitti. Tek başıma kaldım. Allah'tan silahlarım var. Giysiler. Okey. İksirler. Okey. Şurada yukarıda bir şey gördüm ama herhalde buradan itibaren tek... Aha bak. Kırmızı nokta var. Bak orada. Şu bir. O ne? O ne? Kızlarım yok. Benim kızlarım yok. Şok ederek ancak devamlı şok etmek zorundayım. Ulan beni yeme şimdilik. Lan oğlum. Ha şöyle. Bu şeyler üzerimdeki zırhların büyüleri. Birkaç tanesi %27 bu benim büyülerin manasını az yapıyor. Böylelikle %100'ü aştım. Onun için benden şey kesmiyor. Magicka kesmiyor benden. Yani bu büyüler, bu hasar veren büyülerim benim sıfır magica'ya gidiyor. Bak şurada da biri var bak. Wow. Wow! Finish move. Uf. Ne vurdu ama. Ne vurdu? Sayın seyirciler, adam uçtu. Ne adamı be? Hortlaktı o. Bu ne?
Bağırmasına izin yok. Bağıramazsın. Bağıramazsın, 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 bağıramazsın. Bu adamı biz nereye uçurduk bu şeyi? Bu kalleşi. Sende ne var bakalım? Altın yok. Bunlar yaşayan şeyler değil mi ya? <laughs> Draugr, Draugr. Çift elli. Bak 1400 diyor. Al. Güzel satarız. Burada birisi daha var. Kim var burada? Aha gelmedi, gelme gel. Bak bu da bağıracak. Vay eşşoğlu beş kulak vay. Geber. Sen gelme lan. Sen neredesin? Gel buraya gel. Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma, kaçma, kaçma. Geber. Ya bunlar zaten ölü. Artık gebermelerine gerek yok ki. Bunlar zaten ölü. Ben bir de şeyimi de değiştireyim. Sesimi. Çünkü bende daha hala ejder çağırma sesi var. Onu değiştirelim. Hangisi bu? Bunu yapıyordu. Bu ejderhalara karşı. Biz bunu kullanalım. Donduruyor ama bu da tek şey ya. Bunun devamı yok mu? Bulamadık. Inferno. Donduralım ya. Birkaç tane düşman birden gelirse en azından ikisini falan dondurabiliriz. Veyahut da donmuşken bir tanesini haklarız. Aha yine geldi. Yine geldi. Gelme. Gelme. Gelme döverim. Bu ne ya? Adım başı ne bu? Ana orada da var. Etrafım. Sarıldı etrafım.
Ulan birisi daha var ha. Bir yerde birisi daha var. Kim bağırdı? Birisi beni sesle şey yaptı. Savurdu. Aha şurada. Şu lazım değil. Şunları ver. Şu lazım değil ha. Nerede? Şurada var bir tane ama. Nerede o? Şunları alalım. Belki iyileştirme iksiri falan lazım olur. Adım başı düşman olduğuna göre bayağı bir iksirimiz gelecek diye düşünüyorum. Ya şurada bir quick save yapıp bir de kılıçla deneyelim mi? Hı? Kılıçlarla deneyelim mi? İki eli. Şöyle şöyle. He? Arkadaşlar. Bir de yakın mesafe deneyelim mi? Yakın mesafe deneyeceğiz ama nereden gidiyoruz? Burada yukarıda. Biriniz var mı ne? Yok ama sandık var. Ne var bunda? Para var ve iyileştirme iksiri. Şuralar dolu, düşman dolu ama. Gel buraya gel. Babacığına gel. Ben oraya nasıl çıkacağım? Ulan bayrakmış. Ben de ejderhanın kanadı sandım. Bak ok atıyor bana. Bana bak. Bak eşşoğlu eşek. Ben buraya nasıl çıkacağım? Ben de ok atayım o zaman. Ha? Nasıl olsa bayağı oklarımız var çünkü. Nerede şu? Şurada. Ulan! Ta nereden vurdu beni?
Bana bak, bana bak, döveceğim seni. Ben niye vuramıyorum şunu? Ulan ben gittim ha. Hiç de dikkat etmiyorum ha. Hı hı. Şunu iç. Şundan 7 tane 94. Bak görüyor musun? Bak aha yine fırlattı. Yok arkadaş. Bu okla halledemiyorum onu. Hadi hadi. Hem zırhımızı da ulan kaç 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 kaç. Aha. Öldü mü? Öldü mü? Heal nerede? Heal nerede? Heal, heal, heal. Ha şurada. Evet, heal'de Magicka indirimini şey yapmadım. Kullanmadım. Onun için burada Magicka harcıyor. <clears throat> Ama Magicka'yı doldurmayı şey yaptım. Giysimde. Giylerimde sihirini verdim. Onun için böyle çabuk doluyor. Şimdi ben ne diyecektim? Bir şey diyecektim ben. Oraya nasıl çıkacağım arkadaş? He? Buradan devam gitmiyor ki. Buradan devam yok ki.
Ha şuradanmış. Ha buradanmış. Burayamış. Bak ta nereden şey yapıyor, görüyor musun? Ben şöyle taşın arkasına siper alayım. Ama orada birisi daha var ha. Bana bak. Ulan! Fırlattı beni. Aha tam da ayağının. Ulan! İyi fırlattılar beni ha. Ne oldu? Öldüm, öldüm. Ulan buradan halletmek zorundayım. Çare yok. Oraya gittim, onlar beni mahvediyorlar ha. Çoktan beri ölmemiştim zaten. Ha, kılıç deneyecektim değil mi ben? Bir daha safe yapalım. Yakın mesafe için kılıç deneyecektim. Nerede bizim kılıçlar? Şöyle, şöyle. Tamam. Bakalım kılıçlar daha da çok hasar veriyor mu? Tamam, bu bir. Şuraya bak. Hıyar herif. Balyozla vuruyor çift elle. Gelme lan. Gel lan buraya.
Daha dolmadı mı? Niye bağıramıyorum? Oh, hele şükür. Gel buraya, gel gel. Kenardan kenardan. Ver şunu ver. Şuraya bak lan. Ne silah var lan bunlarda. Gel lan buraya. Neredesin sen? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ne vurdu ama. Şimdi kim ateş ediyor? Ulan! Bana bak. Ne fırlattı beni ha, iyi mi? Hıyar herif. Şöyle bir şeyler içelim biz. Evet, burada. Tamam. Benim kızlarım. Ulan! Kalk işte, kalk kalk arkadaş. Gel lan buraya, gel lan buraya. Ulan! Bak gidiyoruz ha, gidiyoruz. Şunu iç. Şunu şunu. Gel buraya. Tamam. Birisi daha azaldı. Öteki neredeydi? Şuradaydı. Bana bak. Bana bak, döveceğim seni. Sen beni zaten bir kere aşağı fırlattın. Gel buraya.
Ulan anasını sattım ulan, ne bağırışı var onun öyle be. Nereye düştüm ben şimdi? Ha tamam, buraya. Biraz bir şeyler içeyim mi? İçmeyeyim ya. Bu değil be. Koştur. Ver şunu. Şu okları. Bunu her şeye rağmen bir ver bakalım. Şimdi başka. Aha. Gel ulan, gel ulan. Şu bir. Sen de sıra. Gel buraya, sıra sende. Tamam, aşağı düştü. Bu fazla kilo. Bunlar çok kilo yapıyor ya. Şunları o zaman biz şey yapalım, bırakalım. Bak örneğin şu 30 kilo. Bırak. Şu 26 kilo bırak. İki tane 22 kilo. Paraya ihtiyacımız yok ya. Boş ver ya. Gerçekten lazım olanlar kalsın bizde. Bak kim ateş ediyor şimdi? Okla. Bu aşağı inmiş. Ama burada birisi ok atıyor bize. Şurada. Nerede o? Ta oradaymış. Şimdi gördüm onu. Gel ulan buraya. Zaten fazla hayatın kalmadı senin. Hop. Bu da tamam. Şunu yok. Gel lan buraya. <laughs> Anay. Anay ki. Finishing move üzerine finishing move. Şimdi başka.
Hani şeyde bir şey gözükmüyor pusulada. Siz bir şey görüyor musunuz? Yok. Tamam. Aha şurada var biri. Yukarıda mı yoksa burada mı? Yukarıda galiba. Nerede o? Aa şurada. Şunun üstünde. Mi? Nereye gitti o? Şurada uzakta kaldı şimdilik. Ama oraya nasıl çıkacağım ben? Şunun arkasında mı yoksa? Neyse boş verelim onu da ona da merhamet edelim de bırakalım onu. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like basmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Destekleyiniz. Daha çok video istediğinizi gösteriniz. Bir başka oyunda veya bir başka Let's Play'de daha doğrusu veya bu bölümün, bu oyunun bir sonraki bölümde görüşme dileğiyle hepinize hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.